Hoş geldiniz diyorum. Ben kısa bir bilgi verip hemen Alkan Bey'e mikrofonu vereceğim. Biliyorsunuz Tarımsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu uzun yıllardır destek veriyor. Ama bu desteğini Türkiye'de 42 ile veriyordu. Son dönemde bu 2024 çağrı programına bizim Gümüşhane'de inşallah dahil olacak. Dolayısıyla biz de bu desteklerden faydalanacağız. Ciddi destekler, önemli destekler. O yüzden önümüzdeki süreci, önümüzdeki bu destek programını kaçırmamamız gerekiyor. O yüzden böyle bir program tertip ettik. İnşallah hem sizler için hem de memleketimiz için hayırlı olur temennisindeyiz. Ben çok uzatmayacağım. Alkan Bey'i davet ediyorum. Kendisi bu işlerde uzun yıllardır hizmet veriyorlar. Sunumunu yapacak. Sonrasında da aklınıza takılan konular olursa kendisine sorabilirsiniz. Özel görüşmeyi de program sonrasında kendi alacaktır. Ben teşekkür ediyorum. Buyurun.
Başkanıma teşekkürler bu imkanı verdiği için. Ben kendimi tanıtayım. Samsun'da 2011'den beri bu TKDK ile ilgili projeleri yapıyorum. 11 kişilik ekibiz. Sadece bu projeyle uğraşıyoruz. Başka bir proje yapmıyorum zaten. Bizim amacımız şu, yatırımcıların hayallerini hayata geçirmek. Ama tabii bu hayalleri geçirebilmek için yatırımcının bu hayallerini bize tam anlatması gerekiyor ki biz de tam manasıyla bu işi yapalım. Buradaki en büyük şey şu, 2024'ün Ocak'la Mayıs arası İPARD 3 çağrıya çıkacak. Bu çağrıya çıktığında 40 ile 50 gün arasında demin de sohbetimizde söylemiştim, bir süre oluyor. Bu sürede bu projeler yetişmiyor. Niye yetişmiyor? Çünkü ruhsat zorunluluğu var. Bir de demin burada birçok arazi büyük ovaya girmiş. Büyük ovaya girilen yerlerinde izin almak 3 ile 5 arasında sürüyor. Yani bunun için eğer yatırımınız böyle bir niyetiniz varsa buna şimdiden başlamak gerekiyor. Öbür türlü yetişme şansı yok. Şimdi ben direkt sunuma geçeceğim. Sunumdan sonra da soruları alacağım. Bu arada bir de ajanda alanı içerisinde ufak dipnotlar var. Bunlarla ilgili ne iş yaptığınızı, ne yapmak istediğinizi, iletişim bilginizi paylaşırsanız ondan sonra ben Samsun'a geçtikten sonra bir formatını oluşturup tek tek herkesi arayacağım, diğer düşüncelerini alacağım. Onun akabinde tekrar Kelkit'e gelip bireysel olarak tek tek görüşeceğim. O yüzden o formları doldurmanız benim için önemli.
Şimdi İPARD'da 3 tane ana tedbir var. Şu anki 101, 103, 302 bazında. Bunların isimleri değişecek. M1, M2, M3 diye. Bu ana başlık altında her başlığın kendi başlığı var. Şimdi 101 tedbiri. Burada birincisi süt üretimiyle ilgili inek, manda, koyun, keçi. Kırmızı etle ilgili sığır, manda, koyun, keçi. Kanatlı eti, broiler, hindi, kaz ve yumurta tavukçuluğu. Bu alt başlıklarda toplanıyor. Burada 101'de ana bütçemiz bizim 500 bin avro. Bu yaklaşık 60 ile 75 arasında hibe oranları arasında değişiyor başvuru şartlarına göre. Burada işte ek olarak mesela minimum destek %60. Eğer yatırım alanı yatırımcı 40 yaşın altında küçükse %5 geliyor. Dağlığa girerse %5 veya kolektif ya da organik bir üretim yapıyorsa %10, atık yönetimiyle ilgili bir yatırım da eklerse hibe maksimum %75'e çıkıyor. Burada en önemli şey şu, 101 tedbir yani hayvancılık tedbirinde en az 3 yıllık şey lazım, mesleki yeterlilik lazım. Bu da ne? Ya mühendis, veteriner, tekniker ya da bu işte SGK ya da Bağkur dökümü 3 yıllık ya da kendisi yaptıysa HKS kaydı, ÇKS kaydı varsa 3 yıllık problem yok. Ha bunu çözemedik. Bunu çözemezsek bu sefer mecbur yatırımı şirket olarak yapmak zorundayız. O zaman da dışarıdan diploma kiralayıp onu kısıtlı müdür yapıp o şekilde başvurabiliyoruz. Yoksa başka türlü başvurma şansımız yok. Şimdi süt üreten işletmelerin maksimum kapasitesi 10 ile 150 arasında, damızlık koyun 75 ile 800, manda 5 ile 50, uygun harcama limiti minimum projenin 5000 avronun altında olmaması gerekiyor. Maksimum da 500 bin euro. Et üretenlerde de 30 ile 250 arasında, koyun keçi 75, 500, bunlar tamamen mesela mandada 10 ile 50 gene bütçe aynı. Burada şey şu, aslında bu ilk çağrıya çıkıldığında bu 101 tedbirin ana bütçesi 1 milyon avroydu. Bu çok oluyor diye bunu kırptılar, 500 bin avroya düşürdüler. İlk çağrıda mesela projemizi verdiğimizde çok yüklenmenin bir anlamı yok. 500 bin euronun altında da verebilirsin, 500 bin euroya kadar da verebilirsin. Her bir yatırımcı 4 kere başvurabiliyor bütçeyi doldurmadığı sürece. Mesela bu 101 tedbirinde 500 bin euroyu doldurdunuz.
Proje kapandıktan sonra bir 500 milyon daha kullanma hakkınız var. O yüzden projeyi yüklenmeniz, kendinizi sıkıştırmanızın bir anlamı yok. İhtiyacınız neyse onu almak. Ondan sonra ikiye bölerek böylece de ödemede kolaylık sağlamış olursunuz. Kanatlı üretimi burada zaten burayla ilgili bir üretim yapılmıyordur zannetmiyorum. Çünkü zaten belli illere veriyorlar. Eğer mevcut işletme ise broileri yapabiliyorsun. Mevcut değilsen yapamıyorsun zaten. Belli yerlerde var, yapılabiliyor. Bunu geçiyorum. Anlatmama gerek var mı?
Yok, gerek yok hocam. Gördün mü?
Yumurta üretimi, bunda da mevcut olmak zorundasınız. Minimum 20 bin, maksimum 100 bin kapasiteniz varsa yumurta tavukçuluğu, bunları revize edebiliyoruz. Zenginleştirilmiş kafes sistemine döndürüyoruz. Şimdi şu an Türkiye'deki birçoğu eski sistem ya da zenginleştirilebilir kafes. Zenginleştirilmiş kafes yaptığınız zaman işte atıyorum kapasiteniz 50 bin ise gene 50 bin yapıyorsun ama zenginleştirilmişte de %30 kapasite otomatik artıyor. Orada hayvanın yumurtlaması için karanlık alanı çıkardığınız zaman 50 binlik kapasite 65-70 bine çıkıyor. Öyle bir avantajı var. Bir de 103 tedbirimiz. Bu da tamamen şeyle ilgili. Süt işleme tesisleri. Bunda bütçemiz 3 milyon avro maksimum. Hibesi %50. Et işleme tesisleri, su ürünleri işleme, meyve sebze işleme, paketleme, soğuk hava deposu şeklinde ilerliyor zaten. Burada dediğim gibi süt işleme de kendi altına ayırıyor. Peynir altı suyu veya süt toplama. 3 dala ayrılıyor. Süt işlemede yaptığımız zaman bizim ana bütçemiz 3 milyon avro, %50 hibe. Peynir altı suyu işleme yaptığında gene 3 milyon avro, süt toplama yaparsan 1 milyon avro. Şimdi bu 103 tedbirinde ekstra bir de araç veriliyor. Frigofik araç ve süt toplama için. Mesela benim Havza'da yaptığım bir projemde müşterime ben 26 tane transitte 13 tane tır aldım. Ama şimdi bu çağrıda bunu örnek alıp kısıtladılar. Yani 3 arabadan daha fazla vermiyorlar. Aracındaki avantaj şu, aracın %50'si hibe, 18 KDV muafiyeti, %4 de ÖTV muafiyeti. Yani otomatik aracı siz %72 ucuz alıyorsunuz. Avantajı o. Kırmızı etin işlenmesi, pazarlanması, kesilmesi, kesimhanesi. Hepsi bunun için tek tek yapabiliyorsunuz. İsterseniz ileri işleme de yapabiliyorsunuz. Burada. Sığır manda için maksimum 500 başı geçmemesi lazım kesimhanenin. Koyunun 4000, kırmızı et ve şeyde de işlemede de 5 ton üstünde olmalı, olmamalı. 500 kilonun altında da olmamalı bu çağrıda yani.
Aynı şekilde şey için de böyle kanatlı, yani broilerin kesimhanesi burada zaten olmaz, yok çünkü hayvan olmadığı için. Bunu zaten sıfırdan yapamıyorsun broiler kesimhanesi. Bunu da geçin, herhalde burada yok zaten. Su ürünlerinin işlenmesi, bununla da ilgili barajlarda yetiştirilen balıkları burada işleyip soğuk hava deposu yapabiliyorsunuz. Bütçesi maksimum 1,5 milyon avro. Bunun %50'si hibe. Bu şekilde ilerliyor. Meyve sebzenin işlenmesi, pazarlanması. Bu çok önemli. Buradaki her türlü meyve sebzeyi soğuk hava deposu yapabilirsiniz. Mesela patates yaptınız diyelim. Şeye gerek yok. Soğuğa, soğan yok. Bunu da depolayabilirsiniz. Bunları işleyebilirsiniz. Dondurabilirsiniz IQF sistemdeki gibi. Bundaki maksimum bütçemiz 1 milyon 250 milyon avro, %50'si hibe. Aklına gelecek her türlü meyve ve sebze depolanabilir.
Minimum ne? Maksimum yazmışsınız ama minimum yok.
Yok, minimum uygun tutar 30 bin avro, maksimum 1 milyon 200.
Hayır hayır, kapasite 10.000 metrekare demişsiniz.
Ha şöyle, onda minimum yok. 10 bin metreküp şu. Şimdi ortalama bir soğuk hava deposunun iç yüksekliğini 5 metrekare temiz kullanırsak, üstünü saymıyorum, temiz kalınacak kısmı. O zaman ne yapıyor? 2000 metrekareden fazla yapamıyorsunuz. Mantık o yani buradaki.
Minimum ne kadar yapılıyor?
Efendim?
Minimumu
Minimum ne kadar yapılabilir?
Minimumda sıkıntı yok. Minimum şeyle ilgili. Şimdi siz diyeceksiniz ki ben burada kuşburnunu paketleyeceğim, soğuk hava depolayacağım. Buradaki yapacağımız, atıyorum 2 ton kuşburnu diye projede yazarsan 2 tonu kaç ayda depolayacağım? 3 ay depolayacağım dersen işte 3 aylık kuşburnu ne kadar? 100 ton. 100 tonu sığacağı depoyu yaparsın. Bu depoyla da bitmiyor. Bunu idari binasında yapabiliyorsun. İşte paletleme alanı, paketleme alanı, soyunma odası, idare, bunlar hariç. Onları da ekleyebiliyorsun. Problem yok. O yüzden minimumu yok. Yapacağımız projedeki belirttiğimiz iş planındaki üretimle ilgili. Ve sen çok büyük istersen ben depolayacağım alanı ona göre söylerim. Yani buradaki dediğim ne ya, hayalleriniz önemli dedim ya. Bunu bana tam söylersen ben istediğini...
söylerim, yaparım.
Evet. Burada en önemli tedbirlerden biri 302. Alanı çok fazla. Birincisi arıcılık ve arı şeyler kaymış galiba ya.
Okuyoruz.
Okuyabiliyorsunuz değil mi?
Arıcılık ve arı ürünlerinin işlenmesi, paketlenmesi, bitkisel ürünlerin işlenmesi, paketlenmesi, kırsal turizm. Burada otel yapabilirsiniz, tin house yapabilirsiniz, aquapark yapabilirsiniz, rekreasyon alanı işte ne diyeyim, ata binme, bunun gibi şeyler yapabilirsiniz. Aklına gelecek turizmle ilgili her şeyi yapabilirsiniz. Su ürünleri yetiştiriciliği, yenilenebilir enerji. Mesela tesisiniz vardır. Ayda işte atıyorum 100-150 bin lira bir elektrik tüketiyordur. Burada önemli olan GES'te, yani yenilenebilir enerjide mutlaka öz tüketiminiz ve kendi trafonunuz olması gerekiyor. Burada ister çatıya yaparsın, ister araziye yaparsın. Mevcut işletmede yaptığın yerde yaparsan hat kullanım bedeli vermezsin. Geçen sene biz mesela yaptığımız projelerde hat kullanım bedeli 0,25 TL'ydi. Projeleri yaptık, sözleşme yaptık, imata geçtik. Devlet zam yaptı, 0,80 küsür lira oldu. Yani 4 kat arttı. Rantable'lığı biraz azalmış oluyor. Burada önemli olan şu yenilenebilir enerjilerde. Satmak değil, öz tüketime karşılayacak yaparsan en mantıklısı o. Çünkü sattığın zaman hat kullanım bedeli ödüyorsun. O bir zarar. Ve maliyetin çarpı 2 oluyor. Gerek yok bence yani. Makine parkları tamamen kooperatiflerle ilgili. Yani sizin mesela burada bir biçer döver ihtiyacınız varsa 7 kişi bir araya gelip kooperatif kurarsanız bir tane biçer döver alabilirsiniz. Onun harici alamaz kooperatifler hariç. Şimdi bunda hibe oranı İPARD 2'de %55'ti. Şimdi İPARD 3'te %60'a çıkıyor. Eğer organik üretim sertifikası ve genç çiftçi ise bu %70 olabiliyor. Ek yenilenebilir enerji konarsa %10'a kadar çıkabiliyor. Bütçe gene 500 bin avro.
Genç yaşı kaç?
Şimdi efendim
Genç yaş 20,
46.
40 yaş altı.
40 yaş altı.
Evet. Burada TKDK'da pozitif ayrımcılık var. Yani yatırımlarınızı mümkün olduğunca gerçek kişi 40 yaşın altı bir bayan olursa her zaman puanımız artar. Bir de yeni İPARD 3'te 302 tedbiri için konuşuyorum. En az bir yıllık mesleki yeterlilik zorunluluğu geliyor. Önceden yoktu. Bunu da hani dedim ya projeye önceden başlamamız. Bunu da sağlayabilmemiz için eğer yatırımcıların böyle bir niyeti varsa başvuracağı eşi olur, kızı olur, onun üzerinden en kötü halk eğitimden kurs açtırıp o belgeyi almamız lazım. Yoksa öbür türlü başvuramıyoruz bu 302 tedbirinde. Şansımız olmuyor. Eğer mesleki yeterlilikte bir mühendislik veya yüksekokul mezunuysa gerek yok. O yatırımla ilgiliyse tabii. Bitkisel üretimde süs bitkileri, tıbbi aromatik bitkiler, yem bitkileri, mantar, fide fidan ve solucan gübresi. Bir ara Türkiye'de çok furya oldu solucan gübresi. Ama tabii hüsran oldu. Hüsrandı zaten. Burada Fide fidan mesela yapacaksanız 4 hektara kadar yapabiliyorsunuz. Sera yapabiliyorsunuz 2 hektara kadar. Ama sera yaparken de serada şu olmuyor. Tıbbi aromatik bitki yetiştirebilirsin ama kalkıp da bir çilek yetiştiremezsin. Çileğe fide yetiştirebilirsin. Çünkü çileğin fidesiyle çilek yetiştirme farklı bir şey. Birbirine uymuyor. Arıcılıkla ilgili her türlü kovanından tut işlemesine kadar tüm makine ekipmanlar var. Ve paketlemesi de var. Bunları da alabiliyorsunuz. Katma değerli ürünler ve zanaatkarlık. Bunun alt dalı çok fazla. Et işleme yapacaksan kapasite maksimum 500 kilo günde. Süt işleme yapacaksan 10 ton. Ve burada en önemli şey 302 tedbirinin katma değerli ve zanaatkarlık için eğer yatırımcı şirketse mutlaka mikro olmak zorunda. Ta ki projeyi kapatana kadar. Eğer mikrodan küçük işletmeye geçerse proje bitiyor, yanıyor.
Açar mısınız mikro işletmeyi?
Yani mikro işletme 9 kişi ve altı, bir bilanço net satı hasılatı 10 milyon ve altı olan işletme yani. Katma değerli ürünler bir gıda olarak bir de gıda olmayan olarak ayrılıyor. Şimdi birincisi et işleme. Maksimum biz günde 5 tona kadar, 500 kiloya kadar işleme yapabiliriz. Süt işleme de 10 tona kadar yapabiliriz. Meyve sebze ve işleme derken biber salçası, püre, pekmez, marmelat, reçel, pestil, Gümüşhane olduğu için söylüyorum. Turşu, meyve sebze suları, konserve, sirke, közleme, salamura, ezme ve bunun benzerlerini yapabilirsiniz. Burada tüm projeler için geçerli. İster inşaat, ister makine, ister her ikisini de alabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Kurutulmuş meyve sebzenin imalatı, bozaz, salep, bakliyat işleme, bunların silolarını, paketlemesini, yatay deposunu, her şeyini alabilirsiniz. Mısır kurutma, yerel yiyecekler, şekerleme, börek, unlu mamuller, baharat, kaya tuzu, bitki çayları, pamuk yağı, soslar ve kemik suyu. Gıda olmayanlarda sabun, gül suyu, pelet, yani bu hani talaştan sıkıştırıp yapıyorlar ya, o biyoyakıt ve pirana. Buradaki 302'nin en güzel şeyi şu. Normalde 302 tedbirleri tamamen kırsal alanda olması gerekiyor. Ama farklı bir şey de var. Eğer yatırımcı, gerçek kişi, bayan, 40 yaşın altı, hiçbir geliri yok, olmadığı zaman tarım bağkurunu yaptırıyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz.
Kırsal olmayan Kelkit'in en merkezi yerine bile bu katma değerli ve zanaatkarlıkla ilgili tüm şeyi yapabilirsin. Bir pastane yapabilirsin, bir ekmek fırını yapabilirsin, örnek diyorum. Bunları yapabilirsin. 302'nin böyle bir avantajı var. Zanaatkarlıklar da saraçlık, foktif, işte bebek giyimi falan oyuncaklarla ilgili. Yorgancılık, tarak, alçı işleri, dikişçilik. Bu dikişçiliğin mantığı şu: tekstil. Aklınıza gelen tekstille ilgili her şeyi yapabilirsiniz bunda. Yatırım. Süpürge, kilimcilik, halıcılık, semer, sedef döşeme, kağıt sanatları, ahşap işi. Ahşap işi derken şu: masa, sandalye, lambiri, işte kütüğü alıp sonuna kadar bir kereste getirip ondan da bir lambiri yapabilirsiniz. Yani ahşapla ilgili her türlü yapabilirsiniz. Metal işi, mesela ben Samsun'da yaptım 5 tane havzalı. Yani çekiç yapabilirsin, metal kapı yapabilirsin. Aklına gelebilecek metal olan her şeyle ilgili bu yatırım yapabilirsin. Cam eşya, yani bir eğer pencere işiyle uğraşıyorsan camdan masa yapacağım diye projeyi yaptığım zaman buna girebiliyor, hiç problem yok. Seramik üretimi, çanak çömlek, çinicilik, dokumacılık. Yani burada kumaş bile üretebilirsiniz. Hasır, sepet dokuma, müzik aletleri, keçe yapımı ve taş işleme, dekoratif iş. Yani burada mesela Gümüşhane tarafında taş çok çıkıyor. Bu taşla ilgili taşı çıkartıp kesip her türlü işleme getirebilirsiniz. Bununla ilgili hem makine ekipman hem inşaat her şeyi alabilirsiniz yani bu konuda.
Mesela dış cephe kaplama için de geçerli mi? Taşı işledik, dış cephe kaplama yaptık.
Tabi zaten dekoratif taş olarak yapıyoruz ya başkanım. Orada dış cephe için dememize hiç gerek yok. Taşı işleyip önemli olan şu: TKDK ara ürüne müsaade etmiyor. Ana ürüne, yani nihai ürün ve insani tüketimi olan tüm ürün.
Hı hı.
Burada görmediğiniz şeyler varsa onları bana sorun. Çünkü TKDK'nın mantığı şu: bir yerinden yakalarız. İnsani tüketimi olan her şeyi TKDK'dan yapabilirsiniz. Burada isminin geçmesinin bir anlamı yok.
Bu ahşap ürünlerinde makine ekipmanı veriyor musunuz?
Bak dediğim gibi TKDK'da tüm projeler için geçerli. Dedim ya 101, 102, 302.
Onun yaşı ne?
Tüm efendim.
Yaş? Yaş sınırı?
Şimdi şöyle.
Normal bir firmaya veriyor musunuz yani?
65 yaşını geçmediğin sürece alırsın, başvuru yaparsın.
Diyelim var.
İnşaat ve makine ekipman, ister inşaattan başvurabilirsin, ister makineden başvurabilirsin, ister her ikisinden başvurabilirsin. Sınır yok. Burada demek istediğim şey şu. Başvuru sahibi 40 yaşın altı bayan olduğu sürece puan alıyoruz. Puanımız daha fazla oluyor. Niye puan diye özellikle söylüyorum. 81 ile çıktığında çok proje geleceği için sıralama kriteri, yani puan uygulanacak. Bizim önemli olan en yüksek puanı alacak şekilde proje yapmamız lazım ki yatırım sonuca gitsin. Amaç bu.
Kırsal turizmde konaklama, bungalov, villa, apart. Yani 5 odalı bir villa bile otel sayılıyor. Dağ evi, köy evi adı altında. Yeme içme tesisleri, mesela bilmiyorum burada düğün salonu ihtiyacı var mı yok mu bilmiyorum. 1000 metrekarelik bir rahatlıkla restoran yapabiliyoruz. Ufak bir mutfakla düğün salonu da kullanırsın, restoran da kullanabilirsin. Problem değil. Rekreasyon alanı burada mesela şey çok fazla. Tarihi yer dedim demiştiniz ya, mesela orada dağdan dağa bir yer varsa zipline yapabilirsin. Teleferik yapabilirsin bütçene göre. Yani aklabilecek her şey var rekreasyonda. At binme çiftliği yapabilirsin. Hiç problem değil. Silahlı araçlar olmadığı sürece rekreasyonda her şey yapabilirsin aklına gelebilecek. Buradaki amaç gene yatırım kırsal alanda olmalı şartı var. Konaklama tesisleri maksimum 20 oda. Yani şu demek oluyor. Bir tane tin house bir odaysa bundan 20 tane yapabilirsin. Yaptığın tin house 2 odaysa 10 tane yapabilirsin. Artı bunun müşterin ve dışarıdan gelecek olan müşterinin hesap ederek de restoran da bekleyebilirsin. İşin sonunda turizm belgesi alındığı için mutlaka hem TKDK'ya hem de çizimlerin tamamen Turizm Bakanlığı'na uyumlu olması lazım. Yani konut gibi düşünmeyin bu projeleri. İşin sonunda turizm belgesi alamayan çok proje gördüm ben. Tamamen yanıyor. Alamıyor çünkü turizm şartlarına uymuyor. Yani o projeler spesifik projeler. Su ürünleri yetiştiriciliği bu karada yapabilirsiniz. Burada eğer iyi bir kaynak suyu varsa barajda da yapabilirsiniz. Denizi geçiyor zaten deniz olmadığı için. Burada işte alabalık, sazan, midye, salyangoz, yaban mersini bunun gibi ürünleri rahatlıkla tatlı suda yetiştirebilirsiniz şey olarak. Yenilenebilir enerji burada maksimum 5 megawata kadar destekleniyor. Zaten 5 megawatt yapamazsınız. 5 megawattın maliyeti bizim bütçeyi aşıyor. Zaten 4,5-5 milyon aşağı çıkmaz zaten 5 megawatt. Bizim bütçe 500 milyon olduğu için yani ortalama 600 ile 500 kV'ya kadar 500 bin euro yeter GES için. Burada mutlaka on grid olmak zorunda, yani off grid olmamalı, sisteme kapalı olmamalı, sisteme basıyor olmalı. Çünkü siz ürettiğinizi sisteme vereceksiniz, sistemden geri kullanacaksınız. Mantık tamamen bu. Bunun gibi başvurularda şey olmak zorundasınız. Bağlantı anlaşması alındıktan sonra başvurabiliyoruz. Bağlantı anlaşması olmadan GES'e başvuramıyoruz. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz tüm soruları alabilirim.